Basıyoruz mu?
Basıyoruz da.
Yiğit'ciğim.
Bu?
Nereye geldik Yiğit'ciğim?
Onlar tekerlere takılıyor.
Baba.
Bijon.
Yok.
Lastikleri söküyoruz
Babamın
Bijon.
ya.
işlerindeyiz. Hiç kimse yok.
Evet. Hiç kimse yok babasının iş yerine geldik. Yedek dükkanına geldik.
Bu, bu ne?
Lastikleri tutuyor onlar.
Şu şu.
Onlar öyle orası.
Oradaki.
Demir.
Bu, bu parçalara bakıyor.
Demir. Evet bu parçaları aldım.
Bijon.
Neler varmış neler varmış.
Peki bunlar ne?
Onlar da aynısı.
Ay.
Onlar, onlar da bijon.
O zaman peki bu ne?
O da onu tutuyor somunu.
Tamam mı?
Aha.
Dur sana bir şey göstereceğim. Bu.
O fren balatası.
Fransız.
Hı hı, balata.
Evet bunlar balata.
Peki bu?
Onlar motor parçaları.
Motor parçaları.
Aha.
Bu ne?
Peki bu ne?
Yatak bunun adı.
Şu.
O termostat.
Tamam sen.
Evet. Bak bunlar silecekler. Arabanın silecekleri. Gördün mü? Bizim var ya camları siliyor.
Yanına mı gidiyor?
Hı hı.
Oo. Biz gelirken ne yaptık biliyor musun? Bir tane arabanın aynasını çaldık.
Ta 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 tam yakalandınız. <laughs> Anne mi çarptı?
Evet.
Hii, kırıldı mı ayna?
Yok.
Kırılmadı mı? Bakalım bizde ayna var mı?
Honda ayna var mı sizde?
Bakalım Honda ayna var mı? Honda yok. Başka ayna takalım mı arabaya oğlum?
Olmaz.
Bunu takalım. Kocaman ayna. Olur mu?
Olmaz.
Olmaz.
Hayır.
Olmaz tamam.
Maalesef.
Başka?
Başka? Bunlar yağ.
Başka?
Bunlar sprey.
Ben sana göstereyim arabayı. Dur.
Hadi göster bakalım neresi çarpmış anne? Yakalandı anne.
Burada, şuradaki bir Bence böyle olsun. Yağmur geliyor.
Hangi ayna bunu mu çarptı? Ah annesi.
Ama bir şey olmadı ki.
Bak ne oldu?
Hii, Ay kırılmış mı?
Hayır bir şey olmadı. Çok az. Çok az değildi. Çok az.
Çok fazla değildi yani.
Zaten değdiği belli otomatiğe gitmiş.
Hadi gel. Hala parçalara bakalım. Çok uçtum ben.
Ha.
Gel.
Yedek parçalara mı devam edeceksin?
Evet. Peki bunlar ne?
Onlar eksantrik mili.
Ha.
He.
Bu?
Hangisi? Onlar buji.
Bu ne?
Değiştirmiştik ya deden arabasını.
Ha.
Ondan.
Tamam.
Evet.
Bu maviden kim kullanıyor?
Merdiveni biz yukarılara kullanıyoruz. Çıkamazsak boyumuz yetmeyince.
Parçaları almak için kullanıyorlar bak. Çünkü çok yukarıda parçalar.
Şundan maviden almış olsunuz.
Evet, maviler almaya çalışıyor.
Evet mavileri alamıyorlarmış.
Peki?
Başka?
O devir daim. O, o da su atıyor.
Yok.
Oy.
Kim atıyor bu?
Motor motor. Bunlar piston.
Piston.
Aha.
O da streç.
Bak bak ben ne gördüm.
Hmm.
Gör bak.
Evet. Sen havuzumuzu gördün mü bizim? Büyük havuzumuz var.
Nerede?
Dışarıda.
Ben görmedim ki.
Göstereyim mi?
Göster.
Hadi göstereyim. Gel.
Hangisi?
Bu.
O cam, camı kaldırıyor. Hani cam basıyorsun ya sen. Camları kaldıran o.
Evet. Mekanizma.
Gel sana yukarıya göstereyim. Büyük, büyük bilgisayarımız var bizim. Kocaman.
Bakayım.
Gel bakalım.
Yüzü. Nerede?
Şimdi Hamdi abim burada oturuyor.
Evet.
Bizim bilgisayarımız kocaman.
Buraya
Bak burası bilgisayar odası. Gör.
Nerede laptop?
Bak orada bak hepsi orada. Bütün bilgisayarlar burada.
O bak.
Bakalım.
Dev server.
Oo evet. Bir sürü bilgisayar odası var evet.
Burası bilgisayar odası.
Bir sürü.
Onu kullanıyor musunuz? Kim?
Bilgisayarım oğlum.
Bunu mu?
Aha.
Bu babanın bilgisayarı buymuş Yiğit'ciğim.
Ne yapıyorsun bunu?
Böyle.
Ne yapıyorsun Sinan bu bilgisayarda?
Bu, burada parçalara bakıyorum.
Burada parçalara bakıyormuş, fiyat veriyormuş.
Bıçak mı alsam mı getirdin?
Evet. Bu bizim bilgisayarımız evdeki gibi.
Gördün mü baban nasıl çalışıyormuş Yiğit'ciğim?
Böyle mi olur? Verebilir miyim? Bu ne?
Kolonyanın kapağı.
Nerede kullanıyor?
Bu da bu bizim bilgisayarımız.
Yiğit'ciğim arkadaşlarına bay bay yap.
YouTube nerede?
YouTube nerede? YouTube nerede? YouTube burada.
Var mı YouTube babası?
Var.
Varmış.
Direkt zaten Yiğit'inki açılır. Ta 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 tam.
Yiğit ne yapıyor burada evi süpürüyor.
Evi süpürüyormuş.
Evet.
Musu mu döktüm her yeri ben orada? Musu mu döktüm ben her yeri?
Bilmem döküyorsun herhalde mısır.
Yiğit'ciğim bakar mısın bana?
Yiğit yazalım.
Arkadaşlarına bay bay yap. Bay bay arkadaşlar yeni videolarda görüşürüz.
Hangi laptop kullanıyordun sen?
Laptop.